Değerli dostlarım, İstanbul'dan Priştine Havalimanı'na 1 saat 15 dakikalık bir yolculukla indik. Şimdi buradan valizimizi aldıktan sonra aracımızı kiralayacağız ve gezimize başlayacağız. Daha önce görüşüp konuştuğumuz kiralama şirketi bizi burada bekliyor. Burada bizi alacaklar ve ofislerinde, buradaki yakın ofislerinde hemen kontratı yapacağız ve oradan yolumuza devam edeceğiz. Değerli dostlarım, havalimanının hemen yanındaki bürolarına geldik. Kiraladığımız şirket Momo. Burada ve Üsküp'te ofisleri var. Güzel bir şirket. Daha önce birçok arkadaşımız buradan araba kiralamışlar. Buna istinaden ben de kiraladım. İnşallah biz de güzel bir seyahat yaşarız.
Prizren'e doğru otobanda ilerliyoruz arkadaşlar.
Değerli dostlarım, Kosova gezimizin ikinci ayağı Prizren'e geldik. Yaklaşık bir saatlik yoldan Priştine'nin başkentten Prizren'e geldik ve ilk durağımız Namazgah. Namazgah 1445 yılında Fatih Sultan Mehmet'in fermanıyla burası ilk alındığı zaman yapılan ilk Osmanlı eseri. 1912'ye kadar kullanılıyor. 1912'de Sırp askerlerinin burası işgaliyle beraber burasını Sırp askerleri üzerine çıkıp fotoğraf çektiriyorlar. Ve daha sonra kullanılmaz hale geliyor. Ta ki 1990 yılında Kosovalılar buradaki namazgahın önemini anlatmak için burada bir bayram namazı kılınıyor. Bu bayram namazından sonra Birleşmiş Milletler'de görevli Türk Tugayı, Türk taburu bir anlaşma yaparak Prizren Belediyesi ile burayı tekrardan yeniden yapıyor. Daha sonra 2000 yılından sonra da TİKA burayı aslında uygun bir şekilde tekrardan yapıyor. Şu an etrafı park şeklinde. İnsanlar gelip oturuyor. Namazgah Türkiye'den gelen turistlerin ilk uğrak noktalarından biri. Şimdi bir turist kafilesi burada namazgahı inceliyorlar.
Değerli dostlarım, burası da Prizren'de bulunan Katolik Kilisesi. Yani Katolik Kilisesi olarak kullanılıyor. Genelde Sırplar biliyorsunuz Ortodoks ama burası bir Katoliklere ait bir kilise.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Kosova Prizren'de Saraybosna Börekçisi'nde bir börek. Hep karışık börek aldık ki hepsinin tadına bakalım arkadaşlar. Burada iki porsiyon börek var. Değerli arkadaşlarım, Kosova Prizren'de Şadırvan Meydanı. Şu an sanırım bir tadilat yapılıyor. Onun için burada yerde mıcır var. Ama şuradaki şadırvanı görüyorsunuz. Yenilenmiş. Ve etrafta kafeler, börekçiler. Şadırvan Meydanı'nın hemen ilerisinde Taş Köprü. Tarihi bir nehrin üzerine yapılmış. Yukarıda Prizren Kalesi'ni görüyorsunuz. Ve bu meydanın etrafında da ve derenin etrafında da oturma yerleri var. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu Prizren'de Taşköprü üzerinde bir arkadaşı gördüm. Dedim şuna bir bakalım nedir, kimdir diye. Bu arkadaşımız Türk çıktı. <laughs> Türkiye'den gelmiş, dünyayı geziyormuş.
Balıkesirli çıktı.
Balıkesirli. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Fotoğraf çekerek dünyayı geziyorum. İnsanlara hatıralık şu şekilde fotoğraflarını çekiyorum ve hediyelik eşya olarak bunları satıyorum.
Ha, bizim fotoğrafım. Fotoğraf. Tamam. Çok güzel. Böyle dünyayı geziyorsun.
Böyle hem geçimimi sağlıyorum hem Bulgaristan'dan başladım.
Nereden başladın sen şimdi?
Oradan Makedonya'ya geldim. Makedonya'dan buranın başkentine, oradan da buraya geldim.
Bir işte. İyi. Devam ediyorsun yani.
Devam ediyorum.
İyi. Sana başarılar diliyorum o zaman.
Yarın Karadağ'a doğru Yolculuk, aynen.
Devam edeceksin. İyi, iyi. En güzeli vallahi. İyi yapıyorsun. Gez dünyayı.
Teşekkür ederim.
İsmin?
Yunus ben Instagram'da Yunus Bozdemir olarak öyle.
Yunus. Bak arkadaşımızı görebilirsiniz ve destekleyebilirsiniz.
Evet.
Yunus'cum teşekkür ediyorum sana.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
İyi günler, iyi tatiller sizlere de.
İyi günler. Sağ olasın. Halveti dergahı. Burası Prizren kenti Halveti dergahlarının, daha doğrusu Halvetiliğin başkenti olarak biliniyor. Su. Maşallah Prizren'de su yönünden çok iyi. Her yerde bir çeşme var. Ve her çeşmeden içiyoruz. Ama bir türlü doyamadık. Burası da Arasta Camii. Arasta Camii Komünist Yugoslavya zamanında bir gece dinamit koyarak patlatıyorlar ve cami yıkılıyor. Halk toplanarak minareye yıkılmaması için buraya sabaha kadar nöbet tutuyor. Ve minarenin yıkılmasını engelliyor. Gazi Mehmet Paşa Camisi, diğer bir adı da Bayraklı Cami. Kosova'nın kurtuluşu sırasında burada bayrak asılarak devam toplantı yapıldığı için buraya Bayraklı Camii de deniyor. Değerli dostlarım, burası da Kosova Prizren Maraş bölgesi, Maraş kesemti diyelim. Çok güzel bir kafe var. Kafede oturduk. Çay, limonata, boza içeceğiz. Derenin kenarında güzel şirin bir yer. Etrafta tabii yerleşimler var. Görüyorsunuz. Buradan gördüğünüz zaman okuyabiliyorsunuz. Hasan, Mayburger, Kadir, Coşkun, Kasap. Çay 1 euro, limonata 1 euro, boza 1 euro. Dolayısıyla herkes limonata veya boza içiyor. Ben tercihimi bozadan yana kullandım. Bir bakalım Kosova bozası nasıl? Bozası bizim bozaya benziyor ama daha keskin bir tat var. Daha asidik. Bir de daha sıvı.
Maraş semtinde meşhur çınar ağaçlarının olduğu yerde. Buraya baktığınız zaman bir bakarsınız Bursa, bir bakarsınız Konya Sille, Türkiye'den bir yer gibi anlarsınız. Yukarıda kalesi, aşağıda şehriyle beraber bir Osmanlı şehri olan Prizren. Kosova Prizren'de buradan da bakınca arkadaşlar bize Eskişehir'i hatırlatıyor. Kafelerin olduğu yerde, yanda bir akan nehir. İnsanlar burada saat 3 olmasına rağmen oturuyorlar kafede. Balkanlarda kafe kültürü çok gelişmiş. Yani herkes ya bir çınar altında veya böyle biraz daha lüks kafelerde oturup vaktini geçiriyor. Kosova Prizren'de Sinan Paşa Camii ve Taş Köprü. Bir market bulduk ve giriyoruz, bakalım hangi ürünler var. Ve girişte bizi ilk karşılayan ürünler burada görüyorsunuz, bayrağımızla beraber Türk ürünleri. Halley ve et markaları bizi karşılıyor. Kahvaltı yapmak isterseniz de buradan kahvaltılıkları alabilirsiniz. Ürünlerin çoğu zaten Türkiye'den geliyorlar. Markette salamura bir peynir var. Buraya özel. Bidonun içine yapıyorlar. Tuzlu suyun içinde. Arkadaşlar giderken şimdi yolda Banana Split denen bir yer bulduk. Orada bir tatlı denemesi yapacağız. Burası Türklerin işlettiği bir yer. Acı badem tatlısı. Bu özel bir tatlısı. Ve trileçeden tadına bakacağız. Evet. Gurmeler test ediyor. Buraya gelirken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Havada yağmur yokken bile, hava durumunda yağmur göstermezken bile bir yağmur başlayabiliyor. Onun için buraya gelecek olan arkadaşlar baharda veya yazın daha gelecek olsalar üzerlerine bir rüzgarlık, yağmurluk tarzında bir şey almaları faydalı olacak.
Değerli dostlarım, şu an Tesula'ya geldik. Tesula. Tesula burada yerel bir restoran. Burada Tekirdağ köfteye benzeyen köfteye kebap diyorlar. Buna Preslevica. Bu küçüğü, bu da büyüğü. Bu da kaşarlı köfte. Şimdi bunların tadına bakacağız. Nasıl, beğendiniz mi şimdi? Kosova, Prizren.
Tabii.
Bak kaç kilometre yol geldik. Nasıl, beğendiniz mi?
Ali beğendin mi?
Yani şu an Prizren Türkiye'den bir yermiş gibi. Kimine sorsan Eskişehir der. Kimine sorsan Konya Sille der. Çoğuna sorsan Bursa, Cumalı Kızlık, Amasya diyen olur.
Eskişehir Amasya karışık. Amasya.
Yani bu Balkanlar bizim kendi içimizden bir yer.
Eskişehir.
Kendi ülkemizden bir yer. İstanbul'dan 1 saat 15 dakikalık uçuşla buraya geldik. İstanbul'dan 1 saatlik uçuşla Adana'ya gidiyorsun. Belki daha uzun bir uçuşla Kars'a gidiyorsun. Ve burası bize o kadar yakın bir yer ki Balkanlar. Biz muhakkak buralara gelmemiz lazım. Daha çok turistik gezi düzenlememiz lazım. Belki buradan bir ev alabiliriz. Evet, menüler geldi.
Sabahki ekmek.
Kaşarlı köfte, kebap ve preslevica. Bunun adı neydi?
Burada biz diyoruz ona. Lor peynir tarzı bir şey.
Lor peynir tarzı ezme peynirli bir ufak bir meze.
Meze.
Bakalım tatları nasıl? Kosova Priştine'de kaldığımız otel. Otel Venisi Old City Center, yani eski şehir merkezinde olan binadan döndürülmüş güzel bir otel. Biz konforlu güzel bir gece geçirdik. Aslında burası bir evden dönüştürülmüşe benziyor. Bir oda, bir yatak odasında yani bir çift kişilik yatak ve banyo ve tuvalet. Oteldeki kahvaltı bu şekilde. Yani masalarda kahvaltılıklar koymuşlar misafirler için. Aynı zamanda burada çay, kahve, meyve suyu, elma, diğer ürünler de burada bu şekilde. Yani mütevazi bir açık büfe kahvaltı diyebiliriz.
Masaya oturduğumuzda da bir domates, peynir tabağa geliyor. Şu salamların tavuk olduğunu söyledi. Değerli dostlarım, Kosova Prizren'deki turumuzu tamamladık, gezimizi tamamladık. Şimdiki rotamız Arnavutluk. Arnavutluk'ta önce sınırı geçeceğiz. Daha sonra İşkodra şehrine gideceğiz. Ulaşımı kendi aracımızla yapacağız.